Anlaşılan o ki terör örgütüyle yapılan pazarlıklar nihayete ermiş. İlk toplantının 15 Nisan'da Kandil Dağı'nda yapıldığı ifade ediliyor. Bu toplantıya katılan teröristler, APO'nun, terörist başının İmralı'dan göndermiş olduğu görüntülü mesajdan tatmin olmamışlar. Demişler ki bizzat kendisiyle görüşülmesi lazım. Bu bizi aşar. Dolayısıyla ikinci toplantıya karar verilmiş. İkinci toplantıda geçtiğimiz günlerde Süleymaniye'nin yakınlarındaki Asos Dağı'nda gerçekleşmiş ve burada gerçekleşen bu toplantıya terör örgütü PKK'nın önemli elebaşları katılmış. Yine iddiaya göre cezaevinden çıkartılan ve bir ameliyat bahanesi ya da gerekçesiyle bir hastaneye transfer edilen terörist başı Abdullah Öcalan oradan bu toplantıya görüntülü olarak katılmış ve yaklaşık bir saate yakın görüşme esnasında zaman zaman sert tartışmalar yaşanmış. Nihayetinde APO terörist başı kestirip atmış. Biz pazarlıkları tamamladık, silah bırakacaksınız. Ve bugün ya da yarın çok kısa süre içerisinde teröristler Kandil'deki inlerinden ya da Asos Dağı'ndaki inlerinden bir açıklama yapacaklar ve biz silah bırakıyoruz diyecekler. Peki iktidarın iddia ettiği gibi bu silah bırakma iddiası ya da açıklaması gerçekçi mi? Yine iktidarın ortaya koyduğu gibi bir pazarlık yok mu? Bu silahlar kayıtsız şartsız mı bırakılacak? Elbette değil. Kapalı kapılar ardında sürdürülen inanılmaz pazarlıklar var. Aylardır süren pazarlıklar var. Öyle iktidar cephesinden açıklandığı gibi kayıtsız şartsız falan da değil. Birincisi şu. 3500'e yakın PKK'lı terörist var. Bu 3500 teröristin bir kısmı Suriye vatandaşı, bir kısmı Irak vatandaşı, bir kısmı da Türk vatandaşı. Deniyor ki Suriye vatandaşları Suriye'ye gidecek ve orada yine PKK'nın uzantısı olan PYD, YPG terör unsurlarına ya da bugünkü haliyle terör ordusuna katılacak. Irak vatandaşı olanlar Irak'ta kalacak ve Barzani ordusuna katılacak. Orduya katılmak istemeyenler sivil hayata dahil olacaklar. Sorun Türk vatandaşı olan PKK mensuplarına. Onlara da af geleceği ifade ediliyor. Fakat bu konuda teminat almadan Türkiye'ye gelmek istemeyen Türk uyruklu PKK militanları şimdilik Irak'ta kalmak istiyorlar. Bu tartışmalı konulardan bir tanesi. Bir diğer konu silahların nereye teslim edileceği. Tabii PKK diyor ki biz silahları Türkiye'ye teslim etmeyiz. Ya Suriye'de PYD, YPG unsurlarına veririz veyahut da Irak'taki Barzani askerlerine veririz.
Buradan anlaşılması gereken şu: oradaki silahların hangi eylemlerde kullanıldığı, kimleri katlettiği bilinsin istemiyorlar. Yani balistik incelemelerin yapılmasını istemiyorlar. Bu son derece vahim bir durum. Bir üçüncü konu şu: oradaki terör unsurları zaman içerisinde kendilerine af gelmesi halinde Türkiye'ye hangi koşullarda gelecekler ve acaba siyasete girecekler mi? Bu da bir tartışma konusu. Bununla ilgili de kapalı kapılar ardında devam eden önemli değerlendirmeler ya da pazarlıklar var. Bir başka konu, asıl aslında projenin arkasındaki iradenin talep ettiği önemli konu, PYD, YPG'nin artık Türkiye tarafından pkk uzantısı bir terör unsuru olarak görülmemesi gerektiği. Yani Türkiye bu unsurları artık Irak'ın ordusu olarak, Suriye'nin ordusu olarak görecek ve bunları terör ordusu veya terör unsuru olarak kabul etmeyecek. Aslına bakarsanız bunun ilk işaretleri geçtiğimiz günlerde TSK tarafından ya da daha doğru ifadesiyle Milli Savunma Bakanlığı tarafından verilmişti. Milli Savunma Bakanlığı oradaki PYD-YPG terör unsurları için Suriye Demokratik Güçleri SDG olarak adlandırmıştı. Tabiatıyla artık oradaki teröristlerin de ne yazık ki bir barış elçisi ya da barış havarisi olarak karşımıza çıkartılma riski ya da kaygısı söz konusu. Peki bir kısım terörist acaba Türkiye'ye gelmek istemezse ya da Irak'ta veya Suriye'de kalmak istemezse, işte onlar için de Avrupa'da bazı ülkelerde, bazı şehirlerde sığınmacı olarak bulunma imkanı araştırılıyor ve bununla ilgili de önemli bir takım mesafelerin alındığı söyleniyor. Yine kapalı kapılar ardında yapılan tartışmalardan bir tanesi narko terör örgütü olan PKK'nın yürüttüğü ve milyarlarca dolar para kazandığı uyuşturucu ticareti. Uyuşturucu Afganistan'dan İran üzerinden zaman zaman Türkiye, kısmen de Suriye, Irak üzerinden dünyaya pazarlanıyor ve bundan milyarlarca dolarlık bir gelir, kirli gelir elde ediliyor. Bu da tartışılmış ama bunun da nihai olarak nasıl sonuçlanacağı değerlendirilmemiş. En önemli konu APO'yla, terörist başıyla Asos Dağı'ndaki, Kandil'in devamı niteliğindeki Süleymaniye'nin yanındaki Asos Dağı'nda yapılan toplantıda yaşanan tartışmaların önemli sebeplerinden bir tanesi. Oradaki elebaşları ademi merkeziyetçilik istiyoruz ve kültürel hakların tanınmasını istiyoruz demişler. Aynen Suriye'nin kuzeyinde olduğu gibi. Fakat terörist başı şimdilik bu konuyu uzatmayın. O konuda zaten vakti saati gelince gereken adım atılacak. Ben gerekli teminatları aldım, uzatmayın ve bunu kabul edin demiş.
Peki başka ne olacak? Başka silah bırakma seremonisi bütün dünyada takip edilecek ve canlı yayınlanacak. Bir taraftan dünyaya, bölgeye barış geldi. Büyük Orta Doğu Projesi bölgede inanılmaz bir barış ve huzur tesis etti diyecekler ve dünyaya PR çalışması yapılacak. Öte yandan da Türk milletine bakın gördünüz mü? İşte bizim dediğimiz oldu. Silahlar bırakıldı, safsatası ya da iddiası paylaşılarak kamuoyu ikna edilmeye çalışılacak. Amerika'nın istediği belli. PYD, YPG'yi Türkiye artık oranın rasyonel, oranın gerçek askeri birliği ordusu olarak kabul edilmesi. Erdoğan'ın beklentisi çok açık. İlerleyen dönemde DEM Parti ile pazarlık yaparak ya erken seçim ya da anayasa değişikliğiyle yeniden aday olabilmesinin yolunun açılması. DEM Parti de aslına bakarsanız mümkünse anayasa değişikliği istiyor. 1, 2, 3, 4, 42 ve 66 ve yanı sıra tabii ki beklediği bir takım yasal değişiklikler var. Anayasa değişikliğiyle ilgili bir mesafe alınamadığı anlaşılıyor. En son 66. maddedeki Türklük tanımının ele alınması ve değiştirilmesi arzu ediliyor. Yani bundan sonra eğer istedikleri olursa, terör örgütünün arzu ettiği ve onun siyasi uzantısı DEM Parti'nin istediği olursa ve bu mecliste onaylanırsa artık bundan sonra Türk vatandaşı diyemeyeceğiz kendimize, Türkiye'liyiz diyeceğiz. Yani anayasa 66'daki değişiklik bunu istiyor veya bunu öngörüyor. Tabii bu arada hepimizin hatırlayacağı gibi terörist başı İmralı'dan ulak heyetiyle göndermiş olduğu o mesaj okunurken aynı zamanda rahmetli Sırrı Süreyya Önder, Abdullah Öcalan'ın bir de notu var demişti. İşte o not yine pazarlıklardan bir tanesi. Nedir o not? O notta demokratik siyaset ifadesi var. O demokratik siyasetten kayyum meselesinin çözülmesi ve DEM Partili belediyelere artık kayyum atanmaması, atanmış olanların da yeniden oradaki meclis üyeleri tarafından seçilerek belirlenmesi arzu ediliyor. Herhalde buna dair adımlar atılacak. Ama bir başkası artık PKK'lı militanların, PKK'lı elebaşlarının ve en başta da terörist başının siyasal olarak önünün açılması arzu ediliyor ve bu sayede terörist başının siyaset yapması öngörülüyor. Peki ne olacak? Terörist başı İmralı'daki cezaevinden çıkacak ve orada kendisine tahsis edilecek küçük bir saraycıkta hayatını devam ettirecek, ziyaretçiler kabul edecek ve örgütünü ve onun siyasi uzantısını oradan yönetecek. Öte yandan DEM Parti'nin adını değiştirerek yeni bir isimle ve yeni bir yönetim kadrosuyla yoluna devam edeceği de konuşuluyor. Ve önümüzdeki dönemde APO'nun terörist başının, 50 bin kişinin katilinin, bebek katilinin aynı zamanda DEM Parti'nin yeni versiyonunu yönettiği yeni bir siyasal alan açılacak, planlardan bir tanesi de o. Öte yandan yine terörist başının gönderdiği mesajdaki not bölümünde bahsedilen Bir başka husus da şu. Hukuki zemin oluşturulacak ya da hukuki altyapı oluşturulacak. İşte bununla ilgili çok önemli tartışmalar aslında birkaç haftadır devam ediyor. Parlamentonun arka kapı diplomasisinde AKP'li ve DEM Partili vekiller harıl harıl bunun üzerinde çalışıyorlar. Nedir bu? Önümüzdeki haftalarda meclise getirilecek olan 10. yargı paketi. Bunun içerisine konacak olan bazı maddelerle infaz yasası değiştirilecek, Türk Ceza Yasası değiştirilecek ve bu sayede 4500'ü aktif olarak terör eylemlerine katılmış, diğerleri de onlara destek olmuş toplam 7000 PKK'lı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde cezaevlerinde kalan 7000 PKK'lı affedilecek. Beklenen o, istenen o. Tabii tüm bunları arka arkaya koyduğumuzda önümüzde büyük bir ihanet projesiyle karşı karşıya olduğumuzu vurgulamamız gerekiyor. Evet, Türkiye'nin önünde çok ciddi bir sınav var. Demokratik bir sınav, hukuki bir sınav ve bir varoluş sınavı var. Biz İyi Parti olarak bunun için bu ihanet projesine hayır diyoruz. İlerleyen yıllarda Türkiye'nin bölünmesine zemin hazırlayacak bu alçak projeye hayır diyoruz. Ve evet, terörün bitmesini istiyorsanız gelin bize. Bu ülke terörsüz Türkiye olsun diyorsanız gelin bize. Teröristsiz Türkiye olsun istiyorsanız gelin bize. Hep birlikte demokratik, hukuki, siyasi, diplomatik, ekonomik, askeri, istihbari gereken bütün adımları atalım ve Türkiye'yi hep beraber kucaklayalım. Kürdüyle, Türkmeniyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla, sağcısıyla, solcusuyla, kuzeyiyle, güneyiyle, doğulusuyla, batılısıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle hep beraber birlik olalım ve hep beraber aydınlık yarınlara yürüyelim. Ama biz ucu dışarıda, bir ayağı Kandil'de, diğer ayağı Brüksel'de, aklı gönlü Washington'da ve küresel oyun kurucuların kurduğu projeleri hayata geçiren bir güruhla siyaset yapmayacağız ve demokratik mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.